Fikret Bey, mahalle meclisi ne tür çalışmalar yapabilir? İmar plan değişiklikleri konusunda önceden bilgi alamıyoruz. Onun için bilgi alınmak, belediyeye önceden talep etmek lazım. Mahalle meclisi bir kere bilgi edinme hakkıyla belediyeden bilgi edinebilir. Ondan sonra bunu mahalle meclisinde tartışarak bu imar planı değişikliğinin doğru olup olmadığına karar verebilir ve bu konuda görüşünü belediye meclisine götürebilir gençlikle ilgili konular için bir gençlik meclisi oluşturulmalı. Örneğin mahallede yapılacak bir spor salonu için gençlik meclisinin bir karar almalı ve bu görüşü belediye bildirmeli ya da belediyenin böyle bir görüşü, böyle bir etkinliği varsa o konuda bu meclisin bir görüş vermesi sağlanmalıdır. Eğitim alanında örneğin özellikle yoksul çocukların derslerini hazırlaması için semt evi açılması, oralarda internet bağlantısının yapılması için belediye ile halk arasında bir şey yapabilir, aracılık görevi yapabiliriz. Zaten pek çok belediyemiz bu hizmetleri vermektedir. Ama bunları halka sormadan kendileri yaptıkları için tam yerinde kullanılamamaktadır.